Önce hayal et, sonra cesaret. Biliyoruz ki sadece üreten toplumlar gelişebilir ve ayakta kalabilir. Çünkü kadın üretkendir, üretmek var olmaktır. 12.sini düzenlediğimiz Yılın Kadın Girişimcileri Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Telsim olarak kadının ve kadın girişimciliğinin ön planda tutulduğu bu projede yer almaktan gurur duyuyoruz. Vodafone Grup şirketleri kadının iş hayatında olabilmesine ilişkin kendisine ciddi hedefler koyarak kadın konusunda pozitif ayrımcılığı benimsemiş bir kurumdur. Hepinizin bildiği üzere Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük hedeflerinden biri kadınlarımızın toplumsal statüsünün yükseltilmesi ve hayatın her alanında karşı karşıya kaldıkları ayrımcılığın ortadan kaldırılmasıydı. Kadınlarımızın geleceği ne kadar aydınlıkta olursa geleceğimiz de o kadar aydınlık olacaktır diyerek Kuzey Kıbrıs'ta kadınların büyük destekçilerinden biri olmaya devam edeceğiz.
Vodafone olarak kadınların güçlenmesine yönelik çok sayıda projeler geliştiriyoruz. Şüphesiz ki nüfusun yarısını oluşturan kadınların bu anlamda çok büyük bir önemli rolü vardır.
Kadınlarımızın iş hayatındaki en ücra noktalardan çıkıp en üst noktalara kadar başarısını görünür hale getirmek sadece kadınlarımızın değil, bence bu ülkedeki herkesin en önemli görevlerinden biridir.
Türkiye Cumhuriyeti olarak özellikle kadın girişimcilerin ve genç girişimcilerin projelerinin desteklenmesine gayret gösteriyoruz. Şükürler olsun bir cumhuriyette yaşıyoruz. Şükürler olsun Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda kararlı adımlarla yürüyoruz ve yürümeye devam edeceğiz. Kabul ederseniz bir kardeşiniz sıfatıyla şu gözlemimi de paylaşmak isterim sizinle. Gerçekten bu ülkenin kadınları önündeki engeller kaldırıldığında çok başarılı olabiliyorlar.
Vodafone'un değerli yöneticileri, İş Kadınları Derneği'nin düzenlemiş olduğu bu etkinlik tabii ki çok anlamlı bir gece esasında mutlaka hedefine ulaşacaktır. Çünkü kadının elinin değdiği her şey çok daha güzel oluyor. Kadının girişimcisi çok daha başarılı oluyor. Yeter ki fırsat verelim. Yeter ki onun önündeki engelleri kaldıralım.